Mahmut Hoca! Ne yapıyorsunuz gene?
Bilek güreşi yapıyoruz hocam.
Görüyorum.
Yendim!
Kazık kadar herifler, utanmıyor musunuz? Oturun yerlerinize.
Müdür bey emretti hocam.
Müdür bey size bilek güreşi mi yapın dedi?
Hayır, mümessil seçin dedi.
Biz mümessili böyle seçeriz de hocam.
Anlaşıldı. Bu sene öğretmenlerinizden bir kısmı değişmiş. Bunlardan biri de yeni edebiyat öğretmeniniz. Sizlerle onun hakkında konuşmak istiyorum. Kendisi... E,
Aa,
e, gel kızım.
kim lan bu?
Gel. Çocuklar, yeni edebiyat öğretmeniniz.
Günaydın.
Aa, Allah!
Kesin! Susun! Çocuklar, yeni edebiyat öğretmeniniz Semra Hanım. Kendisi üniversiteyi bu yıl bitirmiş, İlk defa da okulumuzda görev alıyor. Diğer hocalarınıza yaptığınız bir takım şakaları genç meslektaşıma yapmayacağınızdan eminim. Ama gene de bir kere ikaz etmek istedim. Tamam mı? Anlaştık mı? Hı. Başarılar dilerim kızım.
Teşekkür ederim. Evet.
Evet hocam.
Hocam, çok heyecanlısınız galiba.
Biraz.
Nasıl olmasın be? İlk dersi. Hocam maşallah çok gençsiniz.
Teşekkür ederim.
Kaç yaşındasınız?
<laughs> Ulan inek! Kadınlara yaşı sorulur mu hiç?
Evet, sorulmaz. <laughs> Affedersiniz.
Hocam evli misiniz?
Hayır, bekarım.
Ben de.
<laughs> Hocam Konya'da bulundunuz mu hiç?
Bulunmadım.
E peki göbek adınız da Süheyla değil mi?
Hayır.
Ee, Allah Allah, imkanı yok.
Neden şaşırdınız?
Çok benziyorsunuz da.
Kime?
İlk aşkıma.
Ciddi olalım arkadaşlar.
Ciddi olalım diyor kendileri.
Evet. Evet. Evet.
Anladık. Evet. <laughs>
Hocam, bu ilk derslerde adettir. Öğretmenle öğrenciler tanışırlar. Bendeniz Güdük. Güdük Necmi hocam. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
<laughs>
Bendeniz de Ferit.
Damat Ferit.
Dur bak. Ben de Şaban.
Ne oluyor?
Bir şey değil canım. Bu eşyol eşekler bana şey demek istiyorlar da.
Ne demek istiyorlar?
İnek.
Estağfurullah.
<laughs> Rica ederim, ben alıştım, siz de alışırsınız. <laughs>
Vur sen vur. Hop. Hop.
Hadi at.
Vuralım bakalım.